Herkese selam. Bugün sizlere harika bir su böreği tarifiyle geldim. Yalancı su böreği ama inanın bana hiç de yalancı değil. Gerçekten gerçeğini aratmayan bir börek.
Yalan
Şimdi hazır yufkalarımızı böyle açtık. Daha sonra yani daha aslında bu kadar detaya da gerek yok. Direkt dilimleyebilirsiniz. Şöyle rulo yapacağız. Bu şekilde. Hemen ince ince dilimlemeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde arkadaşlar ince ince dilimleyelim. Toplamda 5 adet yufkamızı bu şekilde hepsini doğruyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar erişte gibi olacak. Şimdi iç harcı için istediğiniz peynir, kaşar ne kullanacaksanız hazırlayabilirsiniz. Hemen sosuna geçiyorum. 3 adet yumurtamı kırdım. Güzelce çırpıyorum. 1,5 su bardağı süt ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun orijinalinde normalde 1 su bardağı sıvı yağ var. Ancak inanılmaz ağır oluyor. Su böreği evet biraz yağlı olur. Hepimiz biliriz ama kesinlikle tavsiye etmiyorum size 1 su bardağı koymanızı. Olur da başka yerde tariflere denk gelirseniz tekrar söylüyorum asla yapmayın arkadaşlar. Çok pişman olursunuz. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Varsa bir adet maden suyu ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi şöyle dikdörtgen borcamda yapacağım ben. Borcamımı hafif yağlıyorum. Bunu iki çeşit yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz yufkalarınızın yarısını borcama dizip üzerine sos gezdirip daha sonra malzemeyi koyabilirsiniz.
Bitti.
Ben hepsini sosa batırıyorum. Daha güzel sosu çıkıyor o zaman. Daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde sosumun içerisine yarısını atıyorum. Şimdi güzelce şöyle bir soslayalım. Dediğim gibi bunu borcamın içine yufkaları önce serip sosu üzerinde gezdirebilirsiniz ama emin olun bu şekilde sosunu daha güzel alıyor. Şimdi bu yarısıydı arkadaşlar yufkanın. Yarısını borcamımın altına zemin olarak seriyorum. Şimdi iç harcımı yani peynirimi güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra kalan sosuma ve kalan yufkalarımı yeniden sosumun içine bu şekilde yapıyorum.
Aynı şekilde şöyle peynirlerimin üzerine bütün yufkalarımı seriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzerinde tamamladık. Diğer bir püf noktası, bu su böreğini ne kadar çok bu şekilde bekletirseniz o kadar lezzetli olur. Ben böyle akşamdan yapıyorum. Sabaha kadar bekletiyorum ama buzdolabında. Diyelim ki o kadar vaktiniz yoktur ama en azından en az 3 saat bu şekilde bekletmek zorundasınız ki sosunu güzelce çeksin. Diğer türlü bir gece bekletecekseniz muhakkak buzdolabına koyacaksınız. Daha sonra fırınlayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen üzerini örtüp ben buzdolabına götürüyorum.
Kendi fırın ayarınıza göre alt üst kızarana kadar pişirin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Hemen içini de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.